Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız hemen söyleyelim. Bugün sizlere yine güzel bir desteğiyle karşınızdayım. Şimdi bu destenin amacı ne? Bu deste ilk olarak zaten neredeyse bütün kartlar yükseltmeli bu destede. Yani bu sezondaki tüm kartlar neredeyse yükseltmeli. 4 kartımız yükseltmeli arkadaşlar. Destenin yarısı yükseltmeli ve bu kartlar acayip güzel kartlar. Ben de böyle bir deste oluşturayım dedim. Hemen uzatmadan maçımıza girelim. Hadi bakalım. İlk maçımız inşallah güzel rakipler gelir. Gerçi o kadar güzel bir destek yani. Bot gelse yani bilmiyorum diyecektim. Bot gelmedi ayrıca, adam illa para yatırmış. Supercell'de para yatıran adamlar karşımıza getirmiyor. Adamın kule seviyesi 14. Evet. Ben flaması olmayınca belki bot filandır diye düşündüm de neredeyse bütün kartları elit bu adamın bu arada. Şimdi buradan İskelet Kral'da biraz özellik toplarız diye düşünüyorum. Hadi öldür onları da. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Yani bayağı bir özellik topladık şu an. Adam hızlı başlamayı seçti bu arada. Lütfen iksirimi geri ver. O büyücü ne yaptı öyle ya? Hemen şuraya yaşayacak ama çok fazla hasar verecek ya. Hayır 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 hayır. Çok fazla hasar yedik burada. Büyük ihtimalle goblinler atabilme. Oo. Yani böyle parayı yatıran insanlar da maşallah her şeyi oynuyorlar ya. Yani buradan belki güzel bir hasar çıkartırız. Oo. Bir de çok yanlış yaptık burada. Bayağı bir hasar verdik yani. Bayağı güzel bir hasar çıkarttık. Yani şu para yatıran adama karşı bile çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Zaten bu para yatıran adamlar 2 dakikada maçı salıyorlar yani yanındaki oyuncuları. Büyük ihtimalle maçı da salmıştır. Şu an öylesine kart atıyor işte gördüğünüz üzere. Şu an burada alamamışlar. Adamı almadık. Hemen kartlarla almamız lazım. Şimdi yapacak yani. Tamam. Daha ne? Yani ne yapmaya çalışıyor da ne yaptığını bilmiyorum. Savunma kesin ya. Vur işte bu. Tamam. Gördüğünüz üzere bu adamı bile alabildik. Hatta bir zamandan sonra pes bile ettirdik. Şimdi hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Böyle arkadan ben bir kez kralla başlamak istedim. Adam belki mezarlık destesi oynadığımı zanneder diyeceğim de hep mi para yatıranlar gelir karşımıza be. Şimdi öyle de demeyelim. Belki adam para yatırmıyordur yani. Bizim de elitimiz var. Onda sonuçta para yatırmadan yok. Hemen şöyle bir özellik Pekka çünkü desteklenirse çok sıkıntı bir kart oluyor. Büyük ihtimalle o da para yatırıyor şu an. Şimdi Mini Pekka biz de atacağız buraya. Birazdan. Yaşlı cadı biraz şurada iş yaparsa zaten Mini Pekka'yla da güzel olur gerçekten. Ama çok sıkıntı burada iş yapamadık. Oh tamam. Oo. Yalnız cadıyı çok çabuk dondurdu arkadaş. Hiçbir şey yapmadan dondurdu cadıyı. O adama karşı bilmiyorum yani. Ne yapabiliriz? Onun iksiri yok. Ama bizim de iksirimiz yok. Kötü olan şey o zaten. Şöyle bir adamı donduralım. Şöyle. Of. Yapacak bir şey yok. Buradan sağlam bir hasar yedik. Normalde sağlam bir hasar verdik dememiz daha güzel olurdu ama maalesef yedik. Bir kere daha vuracağım yine pek. Yani gerçekten donduruyorsun ya. Şimdi Goblin fıçısı atalım hemen şuraya. Prensesi bırakabilir. Adamın yaptığı ataklardan dolayı çok fazla iksir de kalmıyor yani. O yüzden biz biraz iksir biriktirip aslında yaptığı ataklara karşı tersten hasar verirsek, yani hasar çıkarsak bu adamı aslında kolay bir şekilde indirebiliriz. Şimdi onu deneyeceğim şimdi ya gerçekten. Hemen şöyle ters iki taraflı atak yapacağım. Evet, ama adamda fare var, Goblin yok. Buradan bir cadı atacağız. Yaşlı cadı daha doğrusu. Aslında çok da fark etmiyor yani de. Burada bilmiyorum, bir şeyler olur. Oh tamam. Şimdi şöyle iki cadı bize çok sorun yaratıyor. İskelet kral atacağız buraya. Şimdi bir tane cadısı öldü zaten. Evrimi yaşıyor. O daha kötü aslında. Bakalım buradan bir hasar çıkabilecek mi? Biraz böyle bir şey yapacak gibi duruyordu orada ama Mini Pekka vursaydı belki bir şey yapardı. Şimdi hemen yine bir iskelet kral atacağız. Tamam, çok güzel. Yaşlı cadı biraz çalışsın orada. Adam artık bizden bayağı bir korkuyor şu an. Tamam. İyi bir atak yapacak bir şey yok ya. Burada yenilebiliriz Arkadaşlar. Çünkü adam çok fazla hata çıkıyor. Her dakika hata çıkıyor. Bizim çok fazla karşılık veremiyoruz biz de. Aslında burada bir iksirsiz yakalarsak bunu. Hadi lan vur vur, hayır vur. Lan kuleye vur. Hayır kuleye vur. Ya kuleye vuracaktı, yenerdik ya. Kuleye vursaydı yenerdik. Böyle kaybedemeyiz. Lan vurun, hayır. Hayır vurun. Ya yapma bunu bize be. Hadi çık. Çık artık, çık çık çık. Yok artık. Yok artık. Galiba yenileceğiz. Evrimi şeye saklandı. Hadi. Lan hadi. Lan hayır. Hayır vur vur vur. Hayır. Hayır. Şöyle bir yenilgiyi kabul edemem ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Ne kadar çabaladım. Yani ne kadar çabalamamıza rağmen. Bu arada oyuna yeni bir emoji geldi. Sadece pinle alınabiliyor. Bunu izleyenler abone olursa kanalımın shorts bölümünden bunu yayınlayacağım, pinini söyleyeceğim. Sadece bunu izleyenler abone olması yeter yani. 10 kişi bile izlese, 10 kişi bile abone olsa gerçekten arkadaşlar ben yayınlarım bak. Çok ciddi söylüyorum arkadaşlar size. Ben yayınlarım. Yani sadece abone olmanız yeter. Ben yalan söylemem arkadaşlar. Sadece abone olacaksınız. Tek yapmanız gereken bu. Hemen abone olursanız ben size söyleyeceğim zaten. Adam güzel bir savunma yaptı burada. Adam 6-7 atmaya devam ediyor. Biz de atalım. Gerçekten güzel bir emoji bu arada. Yani acayip güzel. Ben zaten ilk önce inanamadım. Böyle bir şey var mı dedim. Gerçekten de varmış ya. Gördüğünüz üzere adamı bayağı bastırdık adamın yani. Fena bastırınca bu desteğiyle de alabiliyorsunuz. Daha deminki adamı nasıl alamadık ben hala onu düşünüyorum ya. Aklım onda ya. Tam alacak gibiydik de alamadık maalesef. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Şu an bunu herhangi bir şeyle desteklemeyeceğiz. Oo. Hiç böyle bir şey beklemiyordum bundan ya. Gerçekten hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Tamam, bunu destekletmeden savunacağız burada. Yani böyle destekletmeyin arkadaşlar. Yani böyle adamları. Eğer savunacak kartınız varsa hemen savunun yani. Çok bekletmeyin kartlarınızı böyle adam gelene kadar. O kötü olur yoksa. Hayır. Hayır, ne yaptık? Çok kötü bir şey. Aa, adam çarpım attı. Evrimizi boşa kullandık şu an. Ben heyecan oldum bir anda. Kraliyet ailesi ne yapıyor kanka? Nereye gidiyorsun öyle? Anlamadım ne oluyor şu an. Herkes delirdi oyunda. Bir kere daha vur. Tamam, evrimimiz var. İskelet ordusu da var elimizde şu an. Direkt bekletmeden savunacağız. Özellik basma ihtimali çok fazla var. Basmaya da gerek yok zaten. Yaşlı sözünü atacağız hemen. Tamam, galiba aldık adamı. Galiba yok aldık. Şöyle 6-7 atalım. Bunu videoda söylemeyi unuttum yani, söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi yani. Dediğim gibi abone olursanız hemen shortslardan, kanalımın shorts bölümünde yayınlayacağım. Deste bu şekildeydi arkadaşlar. Çok güzel bir deste yani, gerçekten mükemmel bir deste. Bu desteği kullanabilirsiniz. Yani daha deminki de adamı alacaktık. Adam son anda fena bastırdı. Yapacak bir şey bulamadık ona. Ama o şekilde o anti adama bile bu kadar fazla bastırabildik. Yani o yüzden bu desteği kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir destek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.